Yıllık tecrübemi paylaştığım bir e, durum aslında bu. E, biz bunu iki bin on beşten beri çeşitli e, şeylerde yapıyoruz. Çok da keyifli oluyor. Buralardan e, benim kendi projelerimde oynattığım, kullandığım arkadaşlarım oldu. Hala da oluyor. E, başka arkadaşlarımızın da e, şey rol verdiği arkadaşlarımız oldu. Yani ben e, burada bir yolculuk vaat ediyorum aslında. E, o yolculuk, yani ünlü olmakla derdi olmayan, gerçekten oyunculuk yapmak isteyen, oyunculuk serüvenini e, pekiştirmek isteyen ya da kendi farkındalığını arttırmak isteyen e, kişilere daha hitap eden bir e, program. Hani ünlü olmak isteyenlerle çok şeyimiz yok. Zaten e, bu yolculuk e, ne getiriyorsa getiriyor, onu görüyoruz. Yani zamana bırakmak gerekiyor bazı şeyleri. Biz elimizden geleni tabii ki yapıyoruz arkadaşlarımızla ilgili ama e, bu yine de onların e, iç, içlerindeki bu tutkuya bağlı, yeteneğe bağlı, e, ne kadar çalışkan olduklarına bağlı, ne kadar istediklerine bağlı, e, bütün bunların kendilerine bağlı olan bir sürü e, şey var, unsur var yani onlara bağlı olan. E, program şöyle, yani bir sette karşılaşabileceğiniz her şeyi konuşuyoruz. E, ama, ama en önemlisi e, karakter yaratmak. E, yani bir karakter nasıl yaratılır, e, bir karakter oyuncu ve yönetmen tarafından nasıl oluşturulur, e, o karakterin serüveni nedir, yolculuğu nedir e, ve o karakter e, nerelere kadar gider? E, kendimizden ne katarız, ondan kendimize ne katarız, bizden ona ne gider? E, en çok da karakterle ilgili çalışıyoruz. Zaten bir oyuncunun görevi o karakteri e, e, yazılan şeyi anlamlı bir performansa dönüştürmektir. Oyuncunun şeyi budur. E, yönetmenle birlikte bir şey kurarlar ve onu e, izler seyirci. Yani o karakterin e, nasıl ortaya <coughs> çıkarılacağıyla ilgili bir program aslında bu. Ee, burada da ne kadar püf noktası varsa ve ne kadar nokta atışı diyeyim ben buna. Yani nokta atışı e, yapmak. Yani e, tabii ki teorik bazı şeyler konuşacağız ama teoriyi sadece e, siz zaten e, D N R'a gitseniz bir e, koskoca bir rafta oyunculukla ilgili bir sürü e, kitap bulacaksınız ve okuyacaksınız. E, ama bunları sette nasıl kullanıyoruz? Metot nasıl kullanılır? O metotlar ne işe yarar? Yarar mı, yaramaz mı? Nerede kullanılır? Ne kadarını kullanırız? E, En önemli kısmı bu. Yani karakter yaratıyoruz. Birlikte karakter oluşturuyoruz, karakter yaratıyoruz. En fazla bununla ilgili en fazla e, benim üstünde durduğum ve bu workshoplarda e, en çok e, tekrar tekrar altını çizdiğim bir şey var. Birisi metin analiz etmek, metni analiz edebilmek. Yani bu ne demek? Doğru anlayabilmek. E, metni doğru anlayabilmek. Diğeri de anda nasıl kalacağız? Anla ilgili çalışmalar. Yani e, anın gerçekliği nedir? E, anın gerçekliğine biz e, o karakter adına nasıl e, ulaşabiliriz? Anın gerçekliğini nasıl yaratabiliriz? Yani bütün bu süreç e, işte dört gündeki ders diyelim. Dört hafta mı oluyor bazen bilmiyorum. Belki haftada iki günde olabilir. Tam bilmiyorum o programı. E, bu dört haftalık süreçte buna çalışıyoruz. E, yaptığımız şey bu. Şu an aklıma gelenler bunlar. Veys'i hatırlatmak istediğim bir şey varsa şey yaparım. Sorulara geçebiliriz.
Teşekkür ederim hocam. Genelde insanların ilk kafasındaki şey şu oluyor. Online'da oyunculuk dersi nasıl olabiliyor? Nasıl bir yöntem sergiliyorsunuz diye.
Online'da oyunculuk e, nasıl oluyor? Şöyle, bunu yaptık e, veya hatta dört haftalık e, başlayan arkadaşlarla şimdi bir dört daha, hafta daha uzattık birçoğuyla. E, yani ben sette ne yapıyorsam buradan onu yapmaya çalışıyorum. E, tabii ki sınıf olduğunda aynı şey değil. E, ama e, sonuçta e, burada da e, o püf noktalarını, o karakteri çıkartırken ne kullanmaları gerektiğini, e, bütün bunları anlıyorlar. Yani e, tabii ki e, bir sınıfta bir araya geldiğimizde çok daha fazlası da oluyor. E, ama burada da yani e, benim gördüğüm kadarıyla e, çok ciddi şeyler aldık. Yani zaten bir kere kendinizi gösterme fırsatınız oluyor ve bu da önemli bir şey bence. Kendinizi gösterme fırsatınız ve bunun üstüne çalışıyoruz. Yani e, ne yapıyorsanız onu burada yapıyoruz. Hani dokunamıyoruz. Zaten şu an kimse kimseye dokunamıyor. Kimse kimseyle burun buruna gelemiyor. Biz de bunu e, diğer alanlarda e, olduğu gibi bunu e, ileriye dönük, e, böyle bir süreci ileriye dönük kullanmak bu. E, yani bu bir yatırım aslında. Hani ileriye dönük yapılan bir yatırım aslında.
Atölye için zaten şöyle bir yöntem sergiliyoruz. Her hafta size bir parça gönderiyoruz. Hocamızın belli her hafta işlediği konu ve onların parçaları var.
Hı?
Onları size paylaşıyoruz. Siz onları çalışıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Videolar üzerinden gidiyor. Aynı zamanda canlı olarak da hocamız Zoom üzerinden size yönlendirmeler yapıyor.
Evet, evet, e, videoları değerlendiriyorum. Onların üstünden size düzeltmeler yapıyorum. Böyle yapmayın, şöyle yapın diye. Aynı zamanda da e, canlı olarak yeniden performansını görüp o anda anın gerçekliği içinde e, yakalamaya çalışıyorum. Sorusu olan var mı? Yani genel olarak böyle. Aklımda e, soru işareti. Emrah Acar soru sormak istiyor. Elini kaldırdı. Bu arada herkese selam. Hemen girdik.
Emre Acar'ın sesini açıyorum. Unmute'e bastım. Yazılı bir soru var hocam. Emrah'ın sesini açarken onu sorayım. Karakter yaratmak için, karakter yaratma süreci hakkında biraz bahsedebilir misiniz? Karakter yaratmak için çok insan tanımak gerekmiyor mu?
Ee, şimdi bunlar çok derse giren şeyler. Karakter yaratmak için çok insan da tanımak gerekiyor.
Evet.
Gözlem de yapmak gerekiyor. Ee, başka bir sürü şey gerekiyor. Ee, o yüzden hani derste konuşulacak olan şeyler bunlar. Ee, karakter yaratmak için bir tane enstrüman yok. Birçok enstrüman var. Zaten bunları konuşuyoruz. Ne yapmamız gerektiğini konuşuyoruz e, karakter e, yaratırken ve ne yapmamız gerektiği üstünde de e, alıştırmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Çalışıyoruz yani. Hem e, siz video çekiyorsunuz hem aynı zamanda da canlı çalışıyoruz ve e, o çalışmalar üstünden e, yani e, karakter nasıl yaratılır, e, bunu da aralara girerek o herkesin e, çalışması üstünden ayrı bir konuya girerek açıyorum ben onları.
Emrah sesin açık, şu an konuşabilirsin.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam e, size bir iki sorum olacak da size zahmet.
Tabii. Tabii lütfen.
Hocam oyuncuyum ben. Bu yönetmenlerin oyunculardan beklentileri nelerdir acaba?
Yani şimdi yönetmenlerin oyunculardan beklediği e, şey zaten bu workshop'un da yine içinde içini kapsayan bir şey. Hani bu da bir ders konusu. Şimdi yönetmen e, oyuncudan e, sahici olmasını bekler. E, karakteri gerçekten e, gerçekliğiyle e, anlatma, aktarmasını ister. E, ve her yönetmenin istediği şey farklıdır. Ama bana soruyorsan e, ben sahici olmasını isterim oyuncunun. O karakteri gerçekten beni inandırmasını, benim inanmam gerekiyor oyuncuya. Ben bunu isterim.
Ben tiyatro oyuncusuyum hocam. Sayıcıyım. İnsanlar seyrediyor, alkışlıyor. Ama bu görüntüye geldiği zaman, kameraya geldiği zaman farklı oluyor. E, Değişenler çok farklı oluyor.
Ama ikisi farklı teknik zaten. Yani hepsinin teknik tarafları var. Oyuncu oyuncudur ama e, tiyatro farklıdır, e, sinema farklıdır, televizyon farklıdır. Bütün bunlar da yine dersin içinde. Aradaki fark nedir? E, burada ne yapmanız gerekir? Diğerinde ne yapmanız gerekir? E, diğerindeki dinamikler nedir? Buradaki dinamikler nedir? Bütün bunlar da yine dersin içinde. Yine karakter yaratmaya dair ama o karakteri televizyondan aktarmak, sinemadan aktarmak başka bir şey, tiyatrodan aktarmak başka bir şey. Bunun da şeyleri var tabii, bir takım e, dinamikleri var. O dinamikleri konuşuyoruz.
Ya tabii hocam, şimdi bir de ikinci sorum da hocam size zahmet. Ee, senaryo canlandırırken bize gelen metinler parça parça oluyor. Çünkü ilerisini göremiyoruz. Ya da bütün olarak gelmiyor bize. Karakter oyunculuğu, bölüm oyunculuğu yapıyoruz. Gelen karakterleri düşünemiyoruz. Yani öncesinde ne oldu acaba, sonrasında ne oldu? Özellikle deneme çekimlerinde çok farklı bir şeyler oluyor hocam. Biz bir farklı bir karakter geliştiriyoruz, oynuyoruz.
O da audition çekimlerinde öyle oluyor. Biliyorum, o da yine dersin içinde anlatılan bir bölümden bölüm yani. O da anlatılıyor. Ee, onların hepsinin bir bağlandığı bir yer var. O da senaryo, metin. Ee, bütün bu zaten bu sürecin e, başlangıcı. Yani metin çalışmak, metni analiz etmek de tam da bu, bunu kastediyoruz. Yani o metni nasıl analiz edeceksin? O e, audition'a nasıl gireceksin? Sen o bir bölümü bilmiyorsun, önünü bilmiyorsun, sonunu bilmiyorsun. Bunu nasıl yapacaksın? E, bu da derslerin içinde.
Anladım hocam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.
Hocam yazılı bir sorumuz var. Karaktere motivasyon yaratırken nelere dikkat edilmeli sizce? Genelde Türk yapımlarında karakterlerin motivasyonları düşük oluyor.
Şimdi çok şey bir soru yani yine e, yine derste anlatılacak bir şey bu. Yani karakterin e, motivasyonu Türk dizilerinde e, düşük oluyor da bir çok geniş bir şey yani. Hani neye göre, kime göre, hangi işe göre, hangi projeye göre, yani anlatabiliyor muyum? Öyle benim kendi çektiğim işlerde düşük motivasyonlu bir karakter pek yok. Ama e, yani neye göre hani motivasyon dediğiniz şey çok değişen bir şey. Herkese göre değişir. Yine tekstten analiz etmek gerekiyor. Yani o analizde bulacağız motivasyonumuz ne? E, eylemimiz ne? Bizi ne harekete geçiriyor? Anın gerçekliğini nasıl yakalıyoruz? Bütün bunlar birbirine bağlı şeyler. Yani bu hani Türk dizilerinde, e, Türk dizileri de Amerika'nın ensesinde geziyor. O zaman onu ne yapacağız? Yani e, hani motivasyon düşükse şimdi e, Hürrem'in motivasyonu neydi? E, Sultan Süleyman'dı. Şeydi, e, güçtü. Önce güçtü. Ve motivasyonlar dizilerde bazen değişir. Dönüşür. Dönüşümler, motivasyon de, o kadar detay bir şey ki bu. Yani bu hani bu soru böyle o kadar çabuk cevaplandırılacak bir şey değil. Bu da şeyin içerisinde, e, e, yani workshop'un içerisinde bir şey. Bunlar hep birbirlerine bağlı durumlar arkadaşlar. Her şeyi biz senaryodan alıyoruz. E, motivasyon gücümüzü, karakter oluşturmayı. O bir tane bir şey değil. Başka soru?
Diğer soru hocam. Eğitim sürecinin ardından öğrencilerinize referans oluyor musunuz? Projelerle buluşmasını sağlıyor musunuz? Bu tam senlik zaten. <laughs>
E, zaten bunu yapıyoruz. Bunun örnekleri var ama bu tabii ki o, o öğrencinin kapasitesine, e, bu işi ne kadar istediğine, ne kadar yeteneği olduğuna ya da ne kadar yetenek çalıştığına bağlı yani. Bir sürü şeyi var. Tabii ki dikkatimi çeken arkadaşları derhal yönlendiriyorum.
Bir diğer soru bizim için bu. Eğitim aldıktan sonra sertifika veriyor musunuz? Evet arkadaşlar, sertifika alıyorsunuz. Direkt kargo ile size gönderiliyor. Ee, başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Diğer tarafa bakayım hocam. Kuzey Güney'i çok seviyoruz diye sana bir selam göndermişler.
Teşekkürler. Ben de çok seviyorum.
Başka soru yoksa arkadaşlar kapatacağız. Ha, Emre Acar sordu gerçi o. Ses karakteri nasıl oluyor diye bir şey gelmiş.
Ne?
Ses karakterleri. Ha, bu muhtemelen dublaj, dublajdan bahsediyor.
Ses karakteri.
Oynamayıp sadece sesiyle oynayanlar oluyor ya.
Başka soru?
Başka soru. <clears throat> Sadece numara görünüyor. sekiz yüz yirmi üç diye. Onun sesini şu an açıyorum. Sesini açık şu anda.
E, merhaba.
El kaldıran. Hı hı.
Devam edecek mi normal süreçte, online süreç sonrasında normale dönüldüğünde eğitimler?
Evet, normale döndü. Eğitimler devam edecek. Şu an ama biraz daha online devam edeceğiz.
Anladım.
Bakıyorum. Nasıl akıyor? Teşekkür ederim. Sesini kıstım. Bakalım. Başka soru yoksa arkadaşlar bitireceğiz. Bakalım diğer tarafı hocam.
Bu kadar hocam. Zaten diğer süreçlerde sorulara cevaplandık.
Tamamdır.
Arkadaşlar haftaya cumartesi başlıyoruz. Katılmak isteyenler İstanbul Film Akademi nokta com'dan ve bizim telefon ve maillerden bilgi alabilirler. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, sevgiler herkese. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bye.